O yüzden irade kişinin kendi yolculuğu, bu hakkı aradığı fıtratını işlettiği yolculuk. Ama anlamsal yanımızı, fıtratımızı devreye komadan o bir kenarda dursun, ilgilenmiyorum. Güzel içecekler ve eğlenceler, bunlardan ibaret bir hayatı yaşamaya yönelme durumu da var. Ve bu arada geçen yıllar ذَرْهُمْ يَأْكُلُوا وَيَتَمَتَّعُوا وَيُلْهِهِمُ الْأَمَلُ فَسَوْفَ يَعْلَمُ. Cenab-ı Hak dedi bırak onları. Yesinler, içsinler, eğlensinler. Bu emel yani boş beklentiler onları oyalayıp dursun. Hayatın demo örneği zaten kısıtlı olduğunu biliyoruz. Ama hayatta bir şeyler zamanla değişiyorsa o da bizim tükenişimizden ibaret. Her geçen yıl gerçek bir değişimi bizi eksilterek, tüketerek gerçekleştiriyor. Hatta her yeni yıl aslında bizim buraya veda etme ihtimalimizin daha yüksek olduğu bir yeni yıldır. Şeye benziyor, rulet gibi. Yani her tetiği çektikçe kurşuna yaklaşıyorsunuz demektir. Çünkü ihtimalleri tüketiyorsunuz. Sona doğru ilerliyoruz. Biz hayatın geçen tükenen yanıyla, boş beleş bir beklentiyle, sonrası olmayan ve olmayacak olan ve vur patlasın, çal oynasın, her şey burada toz pembe hayaller içerisinde kalsın düşüncesiyle sonu beklersek o son çok şok edici olabilir. O yüzden sona hazırlanmak, sona hazırlıksız yakalanmaktan iyidir.